Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynuyoruz.
Ben.
Şimdi oyuna başlayalım.
Toca mı?
Ücretsiz hediye gelmiş.
Toca Boca yazacağına Toco yazmış.
Yazılışı aynen öyle.
Toco, Mojo, paça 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 paça.
Arkadaşlar yükleniyor.
Ve biz de varız. Kuzen, kız işleri.
Biri kuzen oynuyor, biri kuzen oynuyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman hemen şöyle evimize girelim. Altı yapmış mıyım? Üstü yaptım mı ben? Yaptım galiba. Altı girelim.
Ay nasıl ferahladım. Ay nasıl ferahladım, reklam veriyor. De de de.
Giriyorum.
Hayır, sen ne diyorsun?
Ama sen şimdi kapat bence.
Düşünmüyorum. Senin
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi hemen şuraya basacağım. Şunu bir alayım şuradan.
Sana bir şey diyeceğim. Biz önce ev yapmıştık. İkinci katı yapmıştık. O duruyor değil
Evet.
mi? Tamam.
Şimdi ben şuradan ilk önce şöyle bir kapı alalım. Şunları bir
Hadi sen istiyorsan yerime geç.
Bizim havuza ne oldu?
Yukarıda o.
Ha doğru ya.
Rabia sana bir şey diyeceğim. Ücretsiz ödüller nasıl bir şey? Yani ne veriyor?
Orada bir tane bank var. Banka var. Oraya gidiyorsun. Oradan sana ücretsiz hediye veriyor.
İşte bankada.
Neler gibi, neler gibi, neler?
Bilmiyorum. Bir sürü değişik değişik şeyler işte.
Bankada işte.
Malzemeler mi?
Hı hı.
Ha tamam.
Bankada kasa var.
Yok.
Var. Var.
Ya bu oyunda yok.
Gizli ama.
Çok konuşuyorsun.
Ben gördüm. Evet ben gördüm.
Tamam sensin Ayderberk. Ay Ertuğrul. Ayderberk diyorum ben buna hep. Neyse. Biz şimdi hoş çok güzel.
Televizyon yukarıdaydı. Aa aslında orası oyun odası işte.
Şimdi nereye gidecektim ben, ne yapacaktım? Yok. Maalesef hiçbir şey yok.
Niye?
Sen sor diye.
Ya.
Fatma nineyi ye diye.
Sen bana hep diyorsun ya.
He. 14.
Akın niyeyse ilk şey.
Ertuğrul birazcık sessiz oldu.
Kulağım şey diyeyim o zaman.
Kim o? Yusuf.
Ama açma sakın sakın. Teyzem dedi bana açma diye.
Biliyorum.
Arkadaşlar kardeşim var da o yüzden diyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Maalesef kardeşim kapıyı açmaya çalışıyor.
Üstüme ha. Ama açamıyor çünkü kilitli.
Evet, açamıyor.
Mamam mamam ya.
Şimdi devam edelim.
Peki X'te. Mamam.
Bunlar perde.
Evet, şimdi biraz şuraları falan yaptık.
Yatak mı?
Yatak değil. İşte bir oturak arıyorum da onu bulamıyorum.
Ay, orada koltuk var.
Oraya baktım ama.
Sandım.
Heh, burası. Ben de bunları 12 saat bir bulamadım.
Benim oyun odama benzeyecek burası biraz ama.
Benim odam yok mu?
Şimdi şunları da koyalım. Ay bunlar şey o. Ay. Şimdi
Ama en sevdiğim yer sanırım burası.
oyun, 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 oyun. Oyunda oyun. Nay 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 nay.
Televizyon açılıyor mu?
Açılıyor. İlla bundan koymak zorunda değilsin. Aa, açılmıyor. Heh.
Güzel.
Tam daha oyun yeter bence ki oyun. Zaten yukarısı da var.
Ama o zaman orası doluyor. Televizyon gözükmüyor.
Sen de oyun konsolu koyalım bence. Ne dersin?
Koyacağım zaten.
Hatta 1, 2, 3, 4.
Bence bunlardan olsun hep. Renkli renkli olmasın. Rengi uyuyor ya.
Aynen.
2 tane. Aa, 3 tane olur ya böyle. Şöyle.
Tamam.
Duy duy. Olmuyor ha. Tamam. Şimdi sıra banyoda. Burası ne olacak? Pet bölümü olsun bence ama. Neyse.
Oranın zaten petrol olacağı çok belli bir baksana. Oradaki cam oraya hayatta tuvalet olmaz. Sonuçta banyo yapıyorsun, tuvalet yapamıyor.
Bu ne?
Ne bu arada? Çamaşır makinesi.
Hayır, baloncuk görmüyor musun? Evet, böyle şeylerimiz var. Evet arkadaşlar ya, ikide bir kapatıp kapatıp duruyorum. Aa, şey olsun, spor alanı.
Spor alanı en sevdiğim.
En sevdiğim.
Evet.
Arkadaşlar şunu bakmayın, ben bunu bir denemiştim. Karakterler falan var. Şimdi buraya banyo mu yapsak, spor salonu mu? Bence banyo.
Banyo.
Şimdi banyomuzu yapalım.
Yoksa
Lım lım lım.
Gelin.
büyük bir şey olsun çünkü biz de varız ya.
Lım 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 tuvaletim benim.
Bu tamam iyi. Evet bu iyi. Yalnız bence birkaç tane daha mı koysak diyeceğim ama <laughs> niye? Çünkü şimdi bu evde bayağı kişi var ya.
Canım ben senin karakterlerini sileceğim dedim ya.
Benim karakterim mi?
Evet.
Benim?
Ya.
Evet. Ama belki kalabilir, bilmiyorum.
Niye ki? Masaya, bence bir tane masa yapalım. Ay masa diyorum ya. Diş fırçası koymamız lazım bir şeyin üstüne.
Hayır, yapacağım, yapacağım, yapacağım.
Ha.
Ben onun, hatta onun hakkını vereceğim, merak etme sen.
Niye koyuyorsun bunu?
Bak burada.
Ha biliyorum, gözükmesin diye tuvalete yaparken.
Hayır. Ne alaka? Buraya eşyalar falan koyacağım. Şöyle.
Buraya sığacak mısın? <laughs> Sana da.
Hı. Oldu bence. Tamam. Bir de bir şey koyacağım. Yes. Yok, yes deme be. Bir yatak mı yerinden mi neydi? Bir şey vardı arkadaşlar. Onun yerini biliyor musunuz bilmiyorum ama
İsmi ne?
ismini bilmiyorum. <laughs> Nerede? Çok güzel şu ya. Ne? Ya bulamadım. Dur geçtim galiba.
Havuz yatağı mı?
Ay, yatak koydum yanlışlıkla.
Ha bu arada burada biraz fazla yatak gerekecek galiba. Yukarıda iki tane vardı değil mi yatak odası?
Hı.
Biri benim, biri abimin.
Tamam, bir tane de buraya lazım.
Hı.
Üf, keşke olmasaydınız.
Niye?
Çok bir yer şey yapıyorsunuz. O zaman sizin yatağınızı da buraya sererim.
Tamam.
Sonra silerim ben.
Belki ama.
Hı?
Belki.
Benimki futbol olsun.
Niye?
Belki silersin. Ya da buraya bir kısmını pet kısmını nereye yapsak acaba
Benimki arabalı veya futbollu.
Bence bir çizgi çizermiş gibi bir şey koyalım.
ya?
Siz belki paylaşamayabilirsiniz.
Araya mini, hayır. Bak bir tane yer yap, minik yer. Oraya peti koyarız. Ya da dışarıda bir tane kulübe koyarız.
Boş ver.
Ben silmemeni bekliyorum.
Silmem silmem merak etme. Neyse. Ya istediğim şey yok. Evet arkadaşlar, birazcık yaptık. Ama bazen de videoyu durdurup yapıyoruz. Çünkü süre bitmeye başlıyor. Neyse, şurada karakterler falan var.
Aa, bu ne ya? Bunlar hep buraya geliyor.
Evet arkadaşlar, birazcık yapmaya başladık.
Allah.
Arkadaşlar bence başka bir şey yapmayalım bence.
Videoyu kapatmak zorundayız.
Bu kısa bir video değil mi?
Evet, kısa video oldu ama evet, bunun devamını getireceğiz.
Evet ve hatta aynı Toca Life King'in yaptığı gibi bazı şeyler yapabiliriz. Şurası çok saçma oldu ama neyse.
Ya.
Bizim odamız. Ama şu dolap bizim odaya sığıyor resmen ha. Yarısı birazcık bizim odaya.
Evet, bilgisayar burada resmen. Ama neyse arkadaşlar, hadi kendinize iyi bakın.